Evet kızım, seni dinliyorum.
Asın bu adamı sayın yargıç. Yalvarırım idam edin. Dünyanın en iyi insanlarından birini öldürdü o. Sevdiğim adamı elimden alan bu canavarı yaşatmayın.
Sözlerine dikkat et kızım. Karşındaki insan dünyanın en, en kötü adamı bile olsa böyle konuşmaya hakkın yok.
Şahide müdahale ediliyor sayın yargıcım.
İtiraz yerinde görüldü. Devam edin kızım.
Elimde olsa idam sehpasının önündeki sandalyeyi ayağının altından ben çekerdim. Alçak adam! Seni ellerimle öldürebilmek için neler vermezdim, neler!
Selma kızım.
Sus artık anne, ne olur!
Sakin olunuz lütfen kızım. Mahkeme salonunda olduğunuzu unutmayınız. Sanık Murat Keskin, şahidin sözlerine bir itirazınız var mı?
Hayır sayın yargıç. Küçük hanımın sözlerinin hepsi doğru. O adamı 18 yılımı çaldığı için bilerek ve isteyerek öldürdüm.
Gerek deliller, gerek şahitlerin ifadeleri, gerekse sanığın açık itirafları nedeniyle katilin bu cinayeti taammüden işlediği sabit olmuştur. Daha önceki suçlarını da göz önünde tutarak kendisinin Türk Ceza Kanunları gereğince idamını talep ediyorum.
Hayır! Hayır, yapamazsınız! İdam edemezsiniz onu!
Anne!
Evet kızım, asamazlar. Çünkü katil benim. Öldürdüğüm adam yıllarca önce işlediği cinayeti kocamın üzerine atarak hepimizin felaketine sebep olmuştu. Cinayet günü de yalanlarla kandırdığı kızımı sapık emellerine alet etmek üzereydi. Kızımın namusunu, kocamın hayatını korumak için öldürdüm onu. Yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Karşınızda katil diye suçlanan adam, ömrünün en güzel yıllarını Kenan'ın yüzünden zindanlarda geçirmiş bir günahsızdır. O benim hayatta en çok sevdiğim kocam, kızımın özbeöz babasıdır.
Anne, neler söylüyorsun sen?
Evet yavrum. Kendi ellerinle asmak istediğin insan, senin özbeöz babandır.
Baba, babacığım! Nasıl da utanmadan suçladım seni. Affet beni, affet beni babacığım.
Yavrum.
Kızma bana Murat. Yeminimi tutamadım.